Nicedir selamını alamaz oldum. Anladım, unuttun, yazma istemem. Sensiz de yaşanır bir dünya kurdum. Kurduğum düzeni bozma istemem. Sebep ne bilmesem, bilsem ne çıkar? Değil mi ki boşa geçti o güzel yıllar? Aşkımı aşkına bağlasa yollar. Çevremde dolaşma, gezme istemem. Vefasız diyene düşman olurdum. Bir kızsam bin defa pişman olurdum. Zamanlar içinde artık yoruldum. Arayıp derdimi sezme istemem. Arayıp derdimi sezme istemem.
İçimde bir yara vardır, sarılmaz ki saram kardeş. Buralarda durmaz oldum, durulmaz ki duram kardeş, durulmaz ki duram kardeş, durulmaz ki duram kardeş. Buralarda durmaz oldum, durulmaz ki duram kardeş, durulmaz ki duram kardeş, durulmaz ki duram kardeş.
Demek ki ihmali gurur sanmışsın. Yürekleri hep aşka vurur sanmışsın. Yılları yerinde durur sanmışsın. Aldandın derim de bana kızma istemem. Yaralı gönüle girilir sanma. Ölen aşk yeniden dirilir sanma. Özürle kabahat silinir sanma. Bu yolda bin yalan düzme istemem. Kapandı hesaplar artık açılmaz. Kırıldı kanatlar tekrar uçulmaz. Arasan sorsan da faydası olmaz.
Güneş bayan, sanki ışık dünyayım.
Hem beni hem kendini üzme istemem. Dünyadan uzaksın, gönlümden ayrı. İşin yok artık yanımda gelme istemem.
Oldu gel
Acılar küllendi deşilmez gayrı.
kurulmaz ki kardeş, kurulmaz ki
Geciken dermanı bulma istemem.
Peşine bin gözü takıp gezersin. Kelebek gibisin, konar kaçarsın. Gün gelir ektiğini sen de biçersin. Bu kadar hercai olma istemem. Bu hızlı hayattan yorulacaksın. Zamanla elbette durulacaksın. O zaman kalbini boş bulacaksın. Ömrünü bin bölük bölme istemem. Sana da çektirir gün gelir. Bıkarsın hayattan dersin illallah. Acılar çok derin olmaz inşallah. Sevgisiz kal ama ölme istemem. Gizlice peşinden izlemekteyim. Attığın her adımı gözlemekteyim. Yürekten severek özlemekteyim. Yine de bunları bilme istemem. Yine de bunları bilme istemem.
Hüdayi der yandım düne, çok acıdım geçen güne. Biri kırka kırka bine bölünmez ki bölem kardeş, bölünmez ki bölem kardeş, bölünmez ki bölem kardeş. Biri kırka kırka bine bölünmez ki bölem kardeş, bölünmez ki bölem kardeş, bölünmez ki bölem kardeş.